Herkese merhaba. üç kuruş on sekizinci bölüm sneak peek çıktı. Eve açılan büyük sürgülü kapı açılıyor. Evin avlusunda bulunan ortadaki kartal heykeli devrilmiş vaziyette. Anlaşılan dizide bayağı bir zaman akışı olacak. Kartal'ın sarı renkli saçlarının yerine kazıtılmış siyah saçlar almış. Anlaşılan burada Kartal hapisten yeni çıkmış. Şesu, Ruşen ve Leyla Kartal'ın yanında. Kartal'ın avluda bulunan ailesinin olduğu duvar resminden bile Kartal silinmiş. Burası artık bizim evimiz değil. Sen Şahin'i bilmiyor mu? Sırf sana hırsından yapıyor diyen Leyla'ya Kartal birkaç parça eşyasını alıp gideceğini söylüyor. Burada anladığımız kadarıyla o gün Şahin Baybars'ın teklifini kabul etmiş. Kartal'ın dönemi bitmiş, Şahin'in dönemi başlamış. Belki yıllar ya da aylar sonra Kartal evinin kapısını açıyor. Örümcek ağları ve sessizlik. Sadece bunlardan ibaret olan bu ev bir zamanlar tıka basa insanın olduğu bir yuvaydı. Kartal'ın da dediği gibi üç kuruşa sattılar bize. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.